Birileri için söylüyorum. Sosyal medyada on beş Temmuz'dan sonra bizim iktidara meylettiğimiz gibi düşünceler var. Burada BengüTürk ekranı sayesinde bizi dinleyen, canlı izleyen bütün ülküdaşlarıma söylüyorum. Güzel kardeşlerim, yirmi dört yıl önce bestelemişim Türkiye'mi. yirmi yedi yıl önce bestelemişim Şehitler Ölmez'i. Bütün askeriyede, bütün emniyette çalındı. Ama bugüne kadar ne Cumhurbaşkanı, ne Başbakan, ne Genelkurmay Başkanı, ne Emniyet Genel Müdürü bir teşekkür etme lütfunda bile bulunmadılar. Ama devletin televizyon kanalı T R T barış sürecinde bize yasak koydu. Bizim bir huyumuz var. İnsan evladına küsmez. Evlat anaya babaya küsmez. Ben devletime küsebilecek bir adam mıyım? Ömrüm devleti sevmekle geçmiş. Devletimin kurumlarını sevmekle geçmiş. Ve bir ek olarak şunu söylüyorum. Ben sazlarımdan bile taviz vermemişim ki yirmi senedir başta Ercüment Ekin ve arkadaşlarımla çağırıyorum. Beraberiz, dünyayı geziyoruz. Ben öyleyim ki ben kilomdan bile taviz vermemişim. Onun için, onun için Allah'ım şahittir. Allah'ım şahittir. Ben ve bizim bütün arkadaşlarımız, biz davamızda devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Rahmetli başbuğumun emanetlerini olur, kendi evlatları bile itebilir. Ama onun gerçek evlatları onun fikrine, onun şuuruna, onun partisine ve onun ocağına sahip çıkanlardır. Ben onun evladıyım. Mehmet Bülent Karataş onun evladı.